Evet, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'den herkese selamlar. Şu anda Kahramanlar Meydanı'ndayım. Bir video açayım dedim. Şöyle güzelce bir meydanı göstermek istiyorum. Burası Macaristan'ın başkenti Budapeşte Kahramanlar Meydanı. Kahramanlar anısına yapılmış bir anıtlarla dolu. Müzeler var ama şu an müze tadilatta olduğu için müzeyi gezemiyorum. Böyle etrafı görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Şimdi buraya nasıl geleceğim derseniz buraya şöyle geleceksiniz. Hayvanat bahçesine çok yakın bir yer. Hani buraya geldiğinizde şöyle anlatayım. Bu meydanı gezdikten sonra hayvanat bahçesine gidip hayvanat bahçesinde hemen yanında bir göl var böyle. O gölün orada güzel bir vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Bugün de hava güzel. Tişörtlü geziyorum. Şu an 10. ayın başlarındayım. Kocaman bir meydan. Herkese buraya gelmeyi tavsiye ederim. Böyle meydan, anıt. Burası Kahramanlar Meydanı. Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Zaten burası kısa bir video olacak. Beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'den herkese selamlar. Güzel günler sizlerle olsun. Güneşli günler sizlerle olsun. Teşekkür ederim. İyi günler.